Merhaba arkadaşlar, adım 14, elektriksel kuvvet konumuzu işleyeceğiz. Hemen giriş yapalım. Şimdi arkadaşlar, yüklü cisimler birbirine itme veya çekme kuvveti uyguluyor. Eğer yüklerimiz aynı cinsse kuvvetler birbirine itiyor. Eğer yüklerimiz farklı cinsse bu sefer yükler ne yapıyor? Birbirini çekiyor. Burada arkadaşlar şekil üzerinden bakalım buna. Mesela burada bir artı Q yükümüz var. Burada da artı Q yükümüz var. Bunlar birbirine elektriksel kuvvet olarak ne yapıyor? İtiyor. Yine eksi Q yükümüz var. Eksi Q yükümüz var. Bunlar da birbirini itiyor. Ama biri eksi, biri artı ise bu elektriksel kuvvetler birbirine doğru yani çekiyor. Şimdi arkadaşlar şekillerde görülen F kuvvetinin yani yüklü cisimlerin birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvetin büyüklüğü nelere bağlı, bunlara bakacağız. Birincisi yüklerin çarpımıyla doğru orantılı arkadaşlar. Yükler ne kadar büyükse elektriksel kuvvetler de o kadar fazla. Aradaki uzaklığın karesiyle de ters orantılı. Yani uzaklık arttıkça çekim kuvveti azalmış oluyor. Bunu formüle dökerseniz elektriksel kuvvet K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare şeklinde çıkıyor. Buradaki K'mız arkadaşlar ortama bağlı, cinsine ve kullanılan birim sistemine bağlı bir katsayı, yani Coulomb sabiti diye geçiyor. Değeri de size sorularda verecek, ezberlemenize gerek yok. 9 çarpı 10 üzeri 9 gibi. D mesafesi aralardaki mesafe, uzaklık metre cinsinden alıyorsunuz. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Yine şöyle sayfamızı kaydırdığımızda birimleri var. Kuvvet birimi Newton olarak geçiyor. K, Coulomb sabitinin birimini vermiş. İşte Coulomb yük birimi, uzaklığın birimi de metre olaraktan vermiş. Şimdi formülü birkaç inceleyip yorum yapacağız. Burada arkadaşlar yüklerden yalnız biri iki katına çıkarılırsa elektriksel kuvvet iki katına çıkar. Yani şunu şuraya yazalım, görelim. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare. Zaten yükle kuvvet direkt doğru orantılı olduğu için bu iki katına çıkıyorsa haliyle bunun da ne yapması lazım? İki katına çıkması lazım. Yine iki yük de iki katına çıkarsa bu sefer 2 çarpı 2'den kuvvet 4 katına çıkıyor. Yüklerden biri yarıya düşerse arkadaşlar o zaman kuvvet de yarıya düşecek. Aradaki mesafe yarıya düşerse yani D bölü 2'nin karesi yaparsanız bu D kare bölü 4 yapar. Ters çıktığında 4 işte K Q1 çarpı Q2 bölü D kare yapacağından 4 kat ne yapar? Kuvvetimiz artmış olur. Bu orantı ilişkilerini anlamak için diyor aşağıdaki örnekleri inceleyelim demiş. İşte birinciye bakalım mesela. Yüklerimiz arkadaşlar Q, Q aradaki mesafe D kadar. Bu sefer elektriksel kuvvetimiz F'ymiş. Dikkat ederseniz yüklerden bir tanesi yarıya düştüğü için elektriksel kuvvet de yarıya düşmüş. İki yük de yarıya indirilirse o zaman ne olacak? Q bölü 2, Q bölü 2 ne yapacak burası? Q kare bölü 4 yapacak. Yani 4 kat azalmış olacak arkadaşlar. Yine yalnız bir yük iki katına çıkarılırsa elektriksel kuvvet kaç katına çıkıyor? 2 katına çıkıyor. Çünkü şurada dikkat ederseniz katsayı olaraktan 2 katsayısı gelecek. Dolayısıyla kuvvetimiz 2 kat artmış olacak. Aynı şekilde uzaklık yarıya düşürülürse bunun karesini aldığımızda burası d kare bölü 4. Formülde ne yapacak bu 4?
Yukarı çarpan olaraktan çıkacak ve 4 kat artmış olacak. Yine uzaklık 2 katına çıkarılırsa arkadaşlar bu uzaklığın karesiyle orantılı olduğu için 4D oluyor. Yani bu bölüm olduğu için de kuvveti 4 kat azaltmış oluyoruz. Şimdi burada arkadaşlar uygulanan elektriksel kuvvet vektörel bir büyüklük olduğu için iki farklı yük bir yüke etki ettiğinde bileşke kuvveti bulmak için ne yapacağız? Vektörel işlem yapacağız. Mesela burada Q1 yükü pozitif, Q3 de pozitif. Q1, Q3 ne yapıyor? Şu yönde itiyor. Elektriksel kuvvet uyguluyor. Aynı şekilde 2'nin 3'e uyguladığı kuvvet de bu yönde oluyor. Çünkü biri pozitif, biri negatif, birbirlerini çekiyorlar. Şimdi bu birim 3'e uyguladığı kuvvetle 2'nin 3'e uyguladığı kuvvetin bileşkesi vektör olarak aldığınızda şöyle bir R vektörü elde edilmiş oluyor. Biraz sayfamızı kaydırdık. Uyarı var burada bir tane. İki cisim birbirine uyguladığı kuvvet cisimlerin yük değeri ne olursa olsun daima eşit büyüklükte ve zıt yöndedir diyor arkadaşlar. Yani şu yükler sallıyorum mesela bu Q olsun, burası 3Q olsun, hiç fark etmez. Sonuçta şunlar karşılıklı etkileşim yaptığı için kuvvetler birbirine büyüklük olarak eşit ama vektör olarak birbirinin tam tersi, biri sağa biri sola şekilde etki etmiş oluyor. Ama kuvvetlerin büyüklükleri eşit, bunu aklımızdan çıkarmıyoruz arkadaşlar. İkisi için ayrı ayrı hesaplamıyoruz. Bir için yaptığımız işlem diğer için de geçerli. Yine şöyle yüklü cisimlerin asıldığı sistemler var. Burada arkadaşlar yükün dedik ki önemi yok. Ne olursa olsun birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvetler birbirinin aynısı. İşte bunun belli bir ağırlığı var. Birinci kütle M1G, diğeri M2G. Şu ağırlıkların durumuna göre kuvvetler eşit olduğu için ağırlıkların durumuna göre açılarımız ne yapacak? Değer alacak. Ağırlık ne kadar fazlaysa açılması o kadar zorlanacağı için ağırlık fazlalaştıkça şuradaki açımız ne yapacak? Küçülmüş olacak. Burada arkadaşlar taralı üçgenin tanjant alfasını aldığımızda şuradan gösterelim mesela. Şurası F'ye denk gelir. Şu üçgende tanjant alfayı aldığınızda alfa 1 işte karşı bölü komşudan F bölü mg1, diğerinde işte ne olacak şurası? F bölü mg2 şeklinde çıkıyor. Bunları kendi aralarında bir değerlendirme yaptığımızda eğer kütleler eşitse o zaman açıların da eşit olması gerekiyor. M1 daha büyükse M2'den bu sefer Theta 2 daha büyük oluyor. Çünkü kütle büyüdükçe bu daha aşağı salınacak. Yukarı kalkmakta zorlanacak. Açı ne yapacak? Küçülecek. Tam tersi durumda da alfa 1 alfa 2'den büyük olaraktan çıkmış oluyor arkadaşlar. Şimdi burada bir örneğimiz var. Ona bir bakalım. Şekilde Q1 ve Q2 yükleri arasındaki elektriksel kuvvet kaç Newton'dur diyor. Şimdi arkadaşlar direkt önce formülümüzü bir hatırlayalım. F eşittir Coulomb sabiti birincinin yükü, ikincinin yükü bölü aradaki uzaklığın karesi. Burada D'yi bizim metre cinsinden almamız gerekiyor. Bu nedir? 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre yapar D'miz. K'nın değeri 9 çarpı 10 üzeri 9.
Q1'e bakarsanız 2 çarpı 10 üzeri eksi 6. Diğerine geldiğimde Q2 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü diyeceğiz. Bölü uzaklığın karesi, yani 3 çarpı 10 üzeri eksi 1'in karesi. Şunun karesini aldığımızda ne yapacak burası? 9 çarpı 10 üzeri eksi 2 yapacak. 9'lar birbirini götürsün. 2 ile 5'in çarpımından bir tane 10 gelecek bize. Biliyorsunuz üslü sayılarda tabanlar aynıysa üstler toplanıyor. Eksi 6 eksi 6 eksi 12 yapıyor. 9'a topladım bunu. Kaç yapar? 10 üzeri eksi 3 yapar. Aşağıda da 10 üzeri eksi 2 var. Aynı şekilde şu ikisini çarptığımızda 10 üzeri eksi 2 bölü 10 üzeri eksi 2, o da arkadaşlar 1 olaraktan çıkmış oluyor. Demek ki ikisi arasındaki elektriksel kuvvet 1 Newton'a karşılık geliyor. Şimdi örnek 2'ye bakalım. Sayfamızı biraz kaydıralım. Birbirinden 2 metre uzaklıktaki 4.10 üzeri eksi 3 kulomb ve 6.10 üzeri eksi 3 kulomb değerinde iki elektriksel yük arasındaki itme kuvveti nedir diyor. Hemen arkadaşlar şunu sembolik olaraktan gösterelim. Mesafe 2 metreymiş. D mesafesi 2 metreymiş. İşte yükleri vermiş. Yükleri elektriksel kuvvet direkt K çarpı K'mızın değeri yine 9 çarpı 10 üzeri eksi 9 çarpı birincinin yükü 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı ikincinin yükü 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü aradaki uzaklığın karesi. 2'nin karesi. 2'nin karesi direkt yazıyorum. 4 olarak çıkmış olacak. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz şu 4'ler birbirini ne yapıyor? Götürüyor. Geriye ne kaldı? 9 çarpı 6 çarpı şunların üzerlerinin toplamı kaldı. O da kaç yapar? Pardon, şurayı pozitif yapacağız arkadaşlar. Orada hata olmasın. 10 üzeri 9 eksi 10 üzeri 6. O da ne yapar? 10 üzeri 3 yapar. 9 kere 6 54 çarpı 10 üzeri 3 Newton gibi bir kuvvetimiz ne yapmış oldu? Çıkmış oldu arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimize geçelim hemen. Yere sabitlenmiş Y küresi ile bir iple tavana asılmış X küresinden oluşan şekildeki sistemde X küresinin yükü 2 çarpı 10 üzeri eksi 6. X'in yükü. Y küresinin yükü de arkadaşlar 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 kulompmuş. Kürelerin her birinin kütlesi 40 gram. 40 gram arkadaşlar kütle cinsinden kilogram cinsinden alırsanız ne yapar? Bu 0,4 kilogram yapar. X küresinin tavana bağlanan ipteki gerilme kuvveti 3 Newton olduğuna göre küreler arasındaki uzaklık kaç metredir diyor. Burada çözüm yapabilmemiz için arkadaşlar önce denge nasıl oluşuyor ona bir bakmamız lazım.
Şimdi her iki kürenin de yükü pozitif olduğu için küreler birbirine itme kuvveti uygular. O zaman X'in üzerindeki kuvvet yukarı yönlü bir F kuvveti oluşacak. Yine ipteki gerilmeye T diyelim. Yukarı çekiyor küreyi. Aşağı doğru da arkadaşlar burada ne var? X'in ağırlığı var. Eğer biz bu işlemleri halledersek oradan direkt uzaklığa geçiş yapabiliriz. O zaman yukarı çeken kuvvetler T artı F eşittir G. G'yi de hemen yan tarafta bulalım. G'miz neydi? G eşittir mg idi arkadaşlar. Mg. O zaman buradan kütlemizi kaç bulmuştuk biz? Kilogram cinsinden 0.4 çarpı yer çekimi 10 olduğu için demek ki 4 Newton'luk bir çekim kuvveti var. Hemen yerine yazalım. İpteki gerilmemizi vermişti bize. 3 Newton artı elektriksel kuvvet eşittir ağırlık yani 4. Demek ki elektriksel kuvvet arkadaşlar kaçmış? Buradan 1 olduğu çıkıyor. Biz buradan elektriksel kuvveti bulduğumuz zaman elektriksel kuvvetten artık aradaki uzaklığı hesaplayabiliriz. F eşittir diyorum. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki uzaklığın karesi. Elektriksel kuvvet 1. K 9 çarpı 10 üzeri 9. Birincinin yükü 2 çarpı 10 üzeri eksi 6. İkincinin yükü 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü d kare. Buradan arkadaşlar yapacağımız ilk şey içler dışlar çarpımı yapalım. D kare eşittir. Ne yapacak buradan? 36 çarpı 10 üzeri kaç yapar? Şurası eksi 11 yapıyor. 9 ile topladığımızda 10 üzeri eksi 2 olaraktan çıkmış oluyor. Hemen her iki tarafı karekökünü alalım. O zaman buradan D çıkacak. Karşıdan 36 6 olarak çıkar. 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 1 olaraktan çıkar. Bu da ne yapar? 0.6 metre ya da işte santimetre cinsinden soruyorsa 60 santimetre gibi bir değer çıkmış olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dördüncü örneğimize geçiyoruz. Birbirinden 3 metre uzaklıkta bulunan iki yük arasındaki elektriksel kuvvet 6 çarpı 10 üzeri 5 Newton'muş. Yüklerden birinin değerini vermiş. İkinci yükün değeri nedir diyor. Hemen yine formülümüzde yerine yerleştirelim. Burada F eşittir yazalım. K çarpı işte birincinin yükü, ikincinin yükü bölü D kare. Kuvvet yerine arkadaşlar yazıyoruz. 6 çarpı 10 üzeri 5'miş. Coulomb sabiti 9 çarpı 10 üzeri 9. Yüklerden bir tanesinin değeri 2 çarpı 10 üzeri Eksi 2'ymiş. İkinci yükü bilmiyoruz. Bölü aradaki uzaklığın karesi. Aradaki uzaklık 3 metreymiş arkadaşlar. 3'ün karesi buradan kaç yapacak? 9 olaraktan çıkmış olacak. Burada 9'lar ne yaptı arkadaşlar? Birbirini götürdü. Aynı şekilde şu 2 ile de 6'yı sadeleştirelim. Burada 3 kalsın. Yani 3 çarpı 10 üzeri 5 kaldı. Karşı tarafta da arkadaşlar 10 üzeri ne kaldı? 7 kaldı. Çarpı Q2. Her iki tarafı 10 üzeri 7'ye bölersek 10 üzeri 7. Şurayı da 10 üzeri 7'ye bölelim. Şunlar gitti. O zaman burası 3 çarpı 10 üzeri 5 çarpı 10 üzeri eksi 7. Yukarı eksi olaraktan geçiyor. Üstü sayı. Ve burası ne yapar? 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 olaraktan bulunmuş olur arkadaşlar. Evet, şurada kendimize bir yer açalım. Evet, diğer örneğimizde diyor ki eşit miktarda ve aynı cins elektrikle yüklü özdeş iki cisim birbirinden x kadar uzakta iken aralarındaki elektriksel kuvvet F'dir diyor arkadaşlar. Yani şunun yükü diyelim ki Q kadar. Arada belli bir mesafe var. X mesafesi. Diğerinde yük miktarı ve cinsi de eşitmiş. Bu da Q. F elektriksel kuvveti burada ne demişler arkadaşlar? F demişler. K çarpı birincinin yükü çarpı ikincinin yükü bölü aradaki uzaklığın karesi F olaraktan yazılmış. Cisimlerin yükleri iki katına çıkartılıp aralarındaki uzaklık 3'te 1'ine indirilirse etkileşme kuvveti kaç F olur diyor. O zaman ikinci durumdaki etkileşme kuvvetine F üstü diyelim. K'mız yine sabit bir sayı. Yüklerin iki katına çıkartılması arkadaşlar bunun 2Q olması, şunun da 2Q olması anlamına geliyor. Ve ne diyor? Aralarındaki uzaklık 3'te 1'ine indirilirse, yani x bölü 3 olursa elektriksel kuvvet kaç olur diyor. Şimdi katsayıları bir alalım. 2 çarpı 2'den 4 yapacak burası. 4 K çarpı Q çarpı Q bölü x kare bölü 9. 9'umuz arkadaşlar ters çevirip çarparsak 36 K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü x kare olaraktan çıkıyor. Şimdi arkadaşlar şuraya biz ne demiştik? F demiştik. Aynen buraya getirip şu K, Q kare bölü x kare yerine F yazarsanız 36 F olaraktan çıkar. Ve demek ki elektriksel kuvvetimiz 36 kart 60 oluyor. Evet, örnek 6'ya geldik. Şekildeki noktasal yüklerden Q2'ye uygulanan elektriksel kuvvet 0 olması için diyor arkadaşlar. Q3 yükünün işareti ve Q cinsinden değeri ne olmalıdır diyor. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar birinci yük ikinci yükü bu tarafa doğru itecek. Çünkü yük cinsleri aynı. O zaman 1'in 2'ye uyguladığı kuvvet sağ tarafa. Q2'nin dengede kalması için de Q3'ün bunu sola doğru itmesi lazım. Yani şu tarafa bir kuvvet oluşması lazım ve bu kuvvetin de 3'ün 2'ye uyguladığı kuvvetin birbirine eşit olması lazım ki sistem dengede kalsın. O zaman Q2'yi Q3'te ittiğine göre bir defa bunun yükü pozitif. Yani bunu buradan anlayabiliriz. Hemen eşitliğimizi yazalım. 3'ün 2'ye uyguladığı kuvvetle 1'in 2'ye uyguladığı kuvvetler eşit. Değerlerini yazalım. 1'in 3 ile 2 arasındaki etkileşim kuvveti K çarpı Q3 çarpı Q2'nin değeri 2Q bölü aradaki uzaklığın karesi 2'nin karesi 4. Diğer taraftan K çarpı birincinin yükü Q kadar, ikincinin yükü 2Q kadar bölü aradaki uzaklığın karesi 1'in karesi, yani yine 1 olarak çıkmış olacak. Ve arkadaşlar burada Coulomb sabitleri K'lar birbirini götürecek. 2Q'lar yine aynı şekilde gidecek. O zaman içler dışlar yaparsak buradan Q3 eşittir 4Q olaraktan çıkmış oluyor ve değerinin de pozitif olması gerektiğini az önce söylemiştik. Evet, örnek 7. Şekildeki düzgün altıgenin köşelerine sırasıyla eksi 4Q, eksi 2Q, artı Q ve eksi 5Q yükleri konulmuştur. Merkezde bulunan artı Q yüküne etki eden bileşke kuvvet hangi yöne doğru olur diyor arkadaşlar. Şimdi burada düzgün altıgen olduğu için her bir yükün merkeze olan uzaklığı birbirine eşit. Biz buna D olaraktan alırsak. Elektriksel kuvvet o zaman arkadaşlar direkt K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare olduğundan ve D'ler, K'lar aynı olduğu için ve yine ortadaki bizim Q yükümüz de ortak olduğu için yani hangi yük çekiyorsa onun yüküyle doğru orantılı diyebiliriz. Şuradan hemen bir sayfayı temizleyeyim şöyle. O zaman burada arkadaşlar eksi 4Q yükü, eksi 4Q yükü Q yükünü bu tarafa doğru iki yönünde çekecek ve aralarındaki çekim kuvveti yüklerin çarpımıyla doğru orantılı olduğu için 4 gibi bir kuvvetle çeksin. Eksi 2 yükü de bunu çekecek. Bu da 3 yönünde ikilik bir kuvvetle. Artı Q yükü bunu 1 yönünde itecek. 1 gibi. Eksi 5 de bunu çekecek bu tarafa doğru. 5 gibi bir kuvvetle çekmiş oldu. O zaman şöyle yapalım. 4 ile 5 zıt yönde olduğu için bu ne olur? 5 yönünde bir kuvvet kalır.
5 ile ve 4 ile işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz 1 ile 1 arasındaki açı 120 derece. Vektörler konusundan hatırlarsanız kuvvetler birbirine eşit ve aradaki açı 120 derece ise burası 1, burası 1. Bileşke kuvvet neydi? Kuvvetlerden bir tanesine eşitti. O zaman şu 1 ile 1'in bileşkesi bu yöne doğru 1 olarak çıkmış olacak. Elimizde ne kaldı? 1 kaldı. Bir de 3 yönünde 2 kaldı. O zaman 2 de 1'i etkisiz hale getirecek ve 3 yönünde 1 Newton'luk kuvvet meydana gelmiş olacak arkadaşlar. Evet, diğer örneğimize geçiyoruz. Burada arkadaşlar Q1, Q2, Q3 yükleri konulmuş. O noktasına da eksi Q yükü konulmuş. Bunun diyor dengede kalabilmesi için diyor Q3 yükünün değerinin ne olması gerekir diyor. Şimdi şurada baktığımızda yine şunun bir çekim kuvveti var. Bu da buna bir çekim kuvveti uygulayacak. Şurası arkadaşlar işte K çarpı Q çarpı 3Q bölü D kare. Burası şu kuvvete de bakarsanız yine K çarpı Q çarpı 4Q. Aslında bu eksi Q ama yönleri gösterdiğim için eksisini formülde yerine yazmıyorum. D kare olaraktan çıkmış oldu. Burada arkadaşlar şu iki kuvvetin bileşkesini aldığımızda, yani şunun F2 diyeyim, şuna F1 diyelim. F2'yi F1'in ucuna eklediğimde, şunu şöyle taşıdığımda şurası 3, 4. Aslında bileşke şu şekilde ne çıkacak? Bileşke kuvvet ikisinin toplamı 5 katsayısı çıkacak. 3, 4, 5 üçgeninin katları şeklinde 5, işte K çarpı Q çarpı Q bölü D kare diyebiliriz. Bu arada şurayı da düzeltiyorum. Şunu Q yapacağız. D olaraktan yazmışız. Ve arkadaşlar Q1 ile Q2'nin uyguladığı kuvvet sola doğru 5 katsayılı çıktı. O zaman Q3 bunu yükü ne yapmalı? Çekmeli ve bu değer de şuna eşit olmalı. O zaman burada 5K Q çarpı Q bölü D kare eşit olmalı. İşte K çarpı Q çarpı Q3 bölü aradaki uzaklığın karesi. Yani 2D'nin karesi arkadaşlar kaç yapar? 4D kare olaraktan çıkmış olur. Burada gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Q'lar gitsin, K'lar gitsin, D'ler de gitsin, D kareler gitsin. İçler dışlar çarpımı yaparsanız buradan 20 eşittir Q3 şeklinde arkadaşlar çıkmış olacak. Evet, şurada bir örneğimiz daha var. Şekildeki eşkenar üçgenin köşelerine yükler konulmuştur. D noktasındaki yükün K noktasındaki yüke uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F'ymiş arkadaşlar.
Evet, L'dekinin K'ya uyguladığı kuvvet F'ymiş. O zaman arkadaşlar bu ikisi de pozitif olduğu için bu bunu ne yapacak? İtecek. Buna göre demiş ki K noktasındaki, L noktasındaki ve M noktasındaki yüke uygulanan bileşke kuvvet F cinsinden nedir diyor. Şimdi baktığımızda burada L, K'yı F ile itiyorsa M de K'yı yükleri aynı olduğu için aynı kuvvet uygular ama biri pozitif, biri negatif olduğu için birbirini çeker ve bu tarafa doğru bir F kuvveti oluşur. L üzerindeki kuvvetlere bakalım. K, L'yi yine bu tarafa doğru F ile itecek. M de L'yi bu tarafa doğru aynı kuvvetle çekecek. Peki L, M'yi ne yapar? L, M'yi mesafe aynı, yük aynı çekecek. K da yine M'yi arkadaşlar ne yapacak? Çekecek. Ha, burada bileşke kuvvetleri bulmak gerekiyor. Hemen K'nın üzerinde etkilenen kuvvetler arasındaki açı 120 derece olduğu için bileşke kuvvet kuvvetlerden bir tanesine eşit. O zaman K'ya etki eden kuvvet burada F kadar. L'ye de bakarsanız yine 120 derece oluyor şurası. O zaman yine bileşke kuvvet ikisini bileşkesini alırsanız yine F olaraktan çıkacak. M'ye etkiden bileşke kuvvet arkadaşlar şurası eşkenar üçgen olduğu için 60 derece. 60 derece olduğunda hatırlayın bileşke kuvvet neydi? Kuvvetlerden bir tanesinin kök 3 katına eşitti. Bu da kök 3 F olaraktan çıkmış oldu. Evet, örnek 10. Şekilde ikizkenar dik üçgenin köşelerine yük yerleştirilmiştir. O noktasındaki eksi Q yüklü serbest diyor bırakılınca hangi yönde harekete başlar diyor. Şimdi arkadaşlar ikizkenar dik üçgen olduğu için şuranın da dik olaraktan indiğini vermemiz lazım esasında. Şurası D ise burası D ise burası da D olacak. Evet, şurası D dedik, burası da D dedik. Şimdi o zaman bakalım eksi Q, O noktasındaki eksi Q'yu bu tarafa doğru itecek. F kuvvetiyle itsin. Aynı şekilde pozitif yük negatif yükü çekeceğinden bu da bunu bu F kuvvetiyle çekmiş olacak. Artı 2Q yükü diğerlerin iki katı olduğu için uyguladığı kuvvet de haliyle iki katı olacak. Bu da çekecek 2F. O zaman şu F ile 2F zıt yönde olduğundan bileşkemiz arkadaşlar 1 olacak. Hangi yöne? Tabii ki 2F yönüne. Burada F kaldı. Bir F'miz de burada var. Şu ikisinin bileşkesini alırsak tam ortadan hangi doğrultuda çıkacak? 4 doğrultusunda çıkmış olacak. Demek ki O noktasındaki yükümüz 4 doğrultusunda arkadaşlar hareket ediyor. Evet, 11. örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Yüklü iletken K ve L kürelerinin yarıçapları sırası ile 3R ve 2R. Yükleri ise 4Q ve 6Q olup aralarındaki uzaklık D iken birbirlerine F kuvveti uyguluyorlar. Bu küreler birbirlerine dokundurulup 3D uzaklığına konulduğunda birbirine kaç F kuvveti uygular diyor. Hemen kürelerimizi görsel halde çizelim arkadaşlar. İşte bu K küresi, 3R yarıçaplıymış. M küresi 2R yarıçaplıymış. Yüklerin oranı da 4Q'ya 6Q imiş. Burada arkadaşlar aradaki mesafeyi de ne demiş? D kadar demiş ve kuvvet F'ymiş. F eşittir. Hemen bulalım. K çarpı 4Q çarpı 6Q bölü aradaki uzaklığın karesi. Yani burada arkadaşlar F eşittir 24 katsayısı var. K Q kare bölü D kare. Şimdi küreler birbirine dokundurulduğu zaman arkadaşlar toplam yükümüz 10Q yapıyor. 10Q'yu işte 5R yarıçapına bölerseniz yarıçap başına 2 düşüyor. O zaman burada 3R yarıçaplıya bu sefer buna 6Q düşecek. Karşı tarafta kalan 2R'ye de arkadaşlar bu sefer 4Q düşecek. Aslında yüklerin çarpımları değişmeyecek ama sadece kürelerin kendi aralarında yük değişimi yapıyormuş gibi bir durum ortaya çıktı. Ama aradaki uzaklığı arkadaşlar 3T yaptığımız için kuvvet haliyle değişecek. Burada ikinci kuvvetimize baktığımızda işte K çarpı 6Q çarpı 4Q bölü aradaki uzaklığın karesi 3T'nin karesi arkadaşlar 9 D kare yapıyor. O da kaç yapar? 24 çarpı K Q kare bölü 9 D kare oluyor. Şimdi biz şu 24 K Q kare bölü D kareye ne demiştik? F demiştik. O zaman kuvvetimiz ne olacak arkadaşlar son durumda? F bölü 9 olacak. Yani 9 kat azalmış olacak. Evet, 12. örneğimize geçiyoruz. Zıt elektrik yüklerine sahip metal X cismi ile ipek iplikle tavana asılmış metal Y küresi şekildeki gibi dengededir. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Zıt elektrikle yüklü. Farz et ki bu artı olsun. O zaman bunun ne olması lazım? Eksi olması lazım ki bunu çeksin ve alfa açısı oluştursun. X cisminin yük miktarı arttırılırsa hangileri doğru olur diyor. X'in yük miktarını arttırmak demek arkadaşlar bunun daha çok çekmesi demek. Daha çok çekince şöyle biraz daha sola kayacak Y küresi. Y'ye etkeden elektriksel kuvvetin büyüklüğü artar diyor. Tabii ki de artar çünkü elektriksel kuvvetin büyüklüğü yükle doğru orantılı. Alfa açısının büyüklüğü artar. Evet, gördüğünüz gibi daha çok çekmiş oldu. İpteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü değişmez diyor. Değişir arkadaşlar çünkü aşağı doğru ağırlık vardı, elektriksel kuvvet vardı, bileşke T'yi veriyordu. Ağırlık aynı ağırlık ama kuvvet arttığı için bileşkesi de yani T de artmış olacak. O zaman 3'e yanlış diyebiliriz. Yani cevap 1-2.